Evet, yeniden merhaba. Yeni bir videodan. Şimdi Servet-i Fünun'un genel özelliklerine giriş yapıyorum. Şuradan başlayayım. Şimdi Fransız edebiyatı örnek alındı dedim. Hikaye ve romanda realizm ve naturalizm, şiirde parnasizm ve sembolizm akımlarının etkisi görülür. Evet, yine Fransız edebiyatı etkisi burada da ciddi anlamda olacak. Epey bir etkisinden söz edeceğiz. Fransız edebiyatı örnek alındı diyorum. Hikaye ve romanda realizm ve naturalizm, şiirde de parnasizm ve sembolizm akımları etkili olacak. Sanat sanat içindir anlayışı ağır basmıştır. Kesinlikle dönemin siyasi anlamda karışık olması, zaten Osmanlı'nın son dönemleri 2. Abdülhamit dönemi de diyoruz dedim size bu dönem için. O yüzden dönemin bu kadar karmaşık olması, siyasi anlamda çalkantılı bir süreçte olmamız sanatçıları sanat sanat içindir anlayışına benimsediler. Zaten o dönem yazılan eleştiriler çok tepkiler alacak yazarlar tarafından. Mesela Servet-i Fünun bile bir yazıdan dolayı kapatılmıştı. Sonrasında toparlanamadı zaten Hüseyin Cahit'in yazısından dolayı. O yüzden yani baktığımızda ve gördüğümüzde dönem gerçekten biraz karmaşık. Sanat sanat içindir anlayışı dönem itibariyle biraz bu şekilde. Yazarları da biraz bireysel konulara itmeye zorlamıştır diyoruz. Şimdi buraya geldim. Alışılmamış bağdaştırmalar kullanarak gelecek kuşak için imge dünyasının kapılarını açtılar. Bu aslında önemli bir madde. Biz bu imgeden ikinci yenide ciddi anlamda bahsedeceğiz. Yani Cumhuriyet dönemi şairlerimize geldiğimizde ikinci yeniden size şiir örnekleri de vereceğim. İmgeye nasıl bakıyoruz ya da ikinci yeni şiirini nasıl az çok böyle tespit ediyoruz mu diyeyim, anlıyoruz mu diyeyim, o şekilde göreceğiz. Şimdi imge, şuradan örnek vereyim. Az önce dekadanlar diye bir tartışmadan bahsettim bir önceki videoda. Dedim ki Cenab Şahabettin'in Saati Semen Fam adlı tamlaması ciddi anlamda tartışmalara sebep oldu ve dekadanlar tartışmasını başlattı. Hatta bunu Mithat başlattı. Mithat da bitirmişti. Farklı çağrışım yapan kelimeler. Şimdi bu ne demek? Şu kelime üzerinden imgeye örnek vereyim. Aklımızda kalsın. Şimdi ben size desem ki işte saatim Yasemin kokuyor desem ya da saatimin üzerinde Yasemin çiçeği ne bileyim resmi var gibi bir şey söylesem mesela kelime olarak. Hemen hemen hepimizin zihninde aynı çağrışım, yani aynı şey resim oluşur, aynı tablo oluşur, aynı şeyi düşünürüz. Ama şimdi burada Cenab-ı Şahabettin demiş ki Yasemin renkli saatler. Şimdi ne demek bu? Şimdi ben size burada 10 kişiye sorsam, sana Yasemin renkli saatler diye bir mısra söylesem, bir kelime söylesem, sana ne çağrıştırıyor zihninde diye hepiniz farklı şeyler söylersiniz. Net bir anlamı yok. Hani net bir anlam ifade etmiyor. Hani Mesela Cemal Süreyya'nın bir şiiri vardır. İlk bir mısrasını söyleyeyim. Gülün tam ortasında ağlıyorum diye. Şimdi gülün tam ortasında ağlıyorum. Ben size desem ki gülü elime aldım ve ağlıyorum desem. Mesela hepimizde hemen hemen aynı şeyler çağrışabilir. Ama gülün tam ortasında ağlamak nasıl bir kelime diyeceğiz mesela. Hani hepimizde farklı çağrışımlar, farklı izlenimler, zihnimizde farklı hayaller oluşabilir. O yüzden biz buna ikinci yeni de imge diyeceğiz. Burada da alışılmamış bağdaştırmalar diyoruz ve bunları şiirlerinde Servet-i Fünuncular epey bir kullanacak. Yani şu madde önemli, verilebilir. Servet-i Fünun'un genel özellikleri açısından. Şiirini görmemiz açısından da önemli bir madde. Neyse şimdilik bu kadar örnek vermiş olayım. İleride yine değinmem gerekirse değinirim. Toplumsal konular yazdılar fakat siyasi konulara dönem sebebiyle girmediler. Şimdi burada sanat sanat içindir anlayışını benimsiyorlar dedim. Evet ama bu demek değildir ki hiç toplumsal konu yazmadılar. Tevfik Fikret'in mesela dönemdeki farklı konularla ilgili diyeyim siyasi anlamda evet yazıları var toplumsal konularda. Ama siyasi anlamda siyasete girmediler. Hani siyaset yapmak için yapmadılar. Bazı konulara böyle ufak ufak eleştirmişlikleri var. Hani toplumsal konular hiç yazmadılar değil. Ama genel görüş sanat sanat içindir anlayışı. Şimdi geldim şuraya. Şunu bir çizeyim. Şu önemli. Alışılmamış bağdaştırmalar kullandılar. Bu da imge dünyasının kapılarını açtı. Önemli. Şimdi geldim buraya. Fransız şiirinde görülen nazım biçimlerini benimsediler. Sone, terzerima bunlar Fransız şiiri türleridir. Serbest müstezat. Bizde müstezat var. Divan edebiyatından hatırlarsanız divan şairlerinden müstezat kullanıyorlardı. Ama müstezatın kalıplarını değiştirdiler. Kendilerine göre uyarladılar. Yeni kalıplar oluşturdular. O yüzden biz de diyoruz ki serbest müstezat yani biraz daha değiştirerek kullandılar şiirlerinde. Sone, terzerima gibi türlerde Fransız şiirinden gelir. Bu türleri kullanmaları da değişiklik açısından önemli. Demek ki biçimde de değişmeye gittiler. Nazım biçimlerinde. 7-8 cümlede tamamlanan uzun dizeler kullandılar. Bu ne demek? Yani ben şiirimi yazarken mısra mısra yazıyorum ya. Şiirim bir mısrada bitmedi cümlem. Burada yazdım. Sonra altına geçtim. Cümlem hala bitmedi. Cümlem devam ediyor. Mesela burada bitirdim. Bu şekilde uzatabiliyorum. Farklı mısralarda bitiyor. Yani tek bir mısrada bitmiyor cümlem. Ben buna işte Servet-i Fünun'da işte değişik ismiyle anjambant tür diyorum. Mant. Anjambant tür diyorum. Evet. Dilim döndü galiba. Söyledim. 7-8 cümlede tamamlanan uzun dizeler kullanıldı. Bu demek, bu da önemlidir onlar için yenilik açısından.
Geldim buraya. Demişim ki şiirde aruz vezni ustalıkla kullandılar. Özellikle Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin gördüğümüz gibi aruz vezni hala devam ediyor. Divan edebiyatında biliyorsunuz ki aruz vezni kullanılıyor ciddi anlamda. Dil yine Arapça, Farsça. Burada da aynı şekilde olacak. Dille ilgili buraya yazmamışım ama şiirlerden örnek verirsem göreceksiniz. Dilde hala Arapça, Farsça tamlamalar yoğun bir şekilde kullanılacak. Dilin ne zaman sadeleştirildiğini ve gerçek Türkçe'ye, yani öz Türkçe'ye geçtiğimizi söyledim daha öncesinde. Milli Edebiyat döneminde. Orada diyeceğiz ki biz artık saf Türkçe'ye geçtik. Yani hemen hemen bir yazarı sadeleştirmeden de okuyabilirsiniz. Ama burada öyle olmayacak. Mesela biz Halit Ziya'nın romanını mesela sadeleştirmiş olarak almasak, evet çoğu kelimeyi anlamayız. Yani şöyle bir şey, hani sözlüğe ihtiyaç duyuyoruz. Birçok kelimesinin Arapça, Farsça olduğunu söyleyebiliriz. Şiirler de aynı şekilde. O yüzden dil size sadeleşmiştir. İşte dil anlaşılır ya da anlaşılır çok yalın ve duru bir dildir. Öz Türkçe vardır gibi kelimeler görürseniz Servet-i Fünun için öyle bir şey yok. Tevfik ve Cenap da aruzu çok güzel kullanan yazarlardandır. Hatta daha sonra bunu Mehmet Akif Ersoy için söyleyeceğiz. Yine önemli dev yazarlarımızdan, şairimizden biri. Ve son maddem, dönem itibariyle içe kapanık, karamsar, gerçeklerden kaçıp hayale sığınma. Bu çok mesela. Gerçeklerden kaçıp hayale sığınmak gibi konular işlendi. Kendilerine ütopya kurdular. Ütopya nedir? Felsefe çalışıyorsunuz hepiniz az çok. Böyle ütopya ve distopya vardır. Hani distopya romanları da hatta popülerdir. Ütopya hayal dünyası. Yani kendi dünya, mesela ütopyanı kur derler ya, hani bana ütopyanı söyle. Kendi dünyanı kurmak, olmasını istediğin dünyayı kurmak, hayali dünyanı. Nasıl dünya istiyorsun dediğimde sana şöyle bir dünyada yaşamak isterdim deyip mesela sen çak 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 sıralıyorsun. İşte doğruluğun olduğu bir dünya olsun, özgürlüğün olduğu bir dünya olsun, işte insanların birbirine iyi davrandığı bir dünya olsun gibi. Şimdi dönem biliyorsunuz ki kapalı dedim. Siyasi anlamda kapalı, çok çalkantılı, ülke olarak da kötü durumdayız. O yüzden dönem o kadar sıkı ki ve hani bunalımlı ki yazarlara da bu tabii ki yansımış ve kapanık, daha karamsar şiirler yazdıklarını görüyoruz. Bu o demek aslında. Hani bir şeylerden kaçıp hayale sığınmak ne demek? Çünkü eserlerinde bir yerlere kaçabiliyorlar. Mesela <clears throat> gerçi biz bunu Haşim'de biraz farklı göreceğiz ama Tevfik Fikret'in şiirlerinde bunu göreceğiz ciddi anlamda. İşte bir yerlere kaçmak, sığınmak, bazen doğaya sığınmak, sessiz bir yere sığınmak. O yüzden kaçıp hayallere sığınmak, kendilerine bir ütopya kurmaları görüyoruz şiirlerinde arkadaşlar. Bunlar hani servetle ilgili genel özelliklerde işte yorumlamamız istenecek veyahut da soru gelse genel özellikler açısından bakmamız gerekecek yerler. Ben en bilindikleri almaya çalıştım. Tabii her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Ben en önemlilerini buraya yani yazabildiğim kadar ve anlatabildiğim kadar anlatıyorum. Edebiyat her zaman okyanus derya konular vardır. Soruların nereden geleceği bazen belli olmuyor. Sadece yorum da sorabiliyorlar. O yüzden zaten bazen ayrıntıya giriyorum ve dönemi anlatmaya çalışıyorum. Sana sadece tutup da Cenab'ın şiirlerini de soracak diye bir şey yok. Dönemden sana yorum da yapmanı isteyebilir. Genel özelliklerden de yorum yapmanı isteyebilir. O yüzden siz de zaten elinizde bir sürü kaynak vardır. Farklı kaynaklardan ya da soru çözerek kendinizi daha da geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela benim yazdıklarımı bir yerlere not alıyorsanız oralara böyle ek yaparak da gidebilirsiniz. Karşınıza hangi bilgi çıkarsa ben zaten çıkmış sorulara zaman zaman hep bakacağım. Şimdi burada nereye çizeyim? Farklı nazım biçimlerini gördüler. Sone, terzerima, serbest müstezat gibi bu türlere nazım biçimlerini değiştirdiklerini görelim. Şu anjambant ismini görürseniz bu ne demeyin. Bir dizede tamamlanmayıp birkaç dizede tamamlanan cümleler. Cümle nasıl tamamlanır? Yüklemle tamamlanır. Yani bu tamamlanmıyor. Aruz veznini ustalıkla kullandığı bu yazarlarımız. Aruz veznimiz devam ediyor. Evet, dönem itibariyle içe kapanık, karamsar ve gerçeklerden kaçıp hayale sığınma. Önemli. Çok önemli. Kendilerine ütopya kurmaları önemlidir. Şuraya da çizeyim. Toplumsal konulara hiç yönelmediler değil. Toplumsal konularda hiç yazmadılar değil. Ama genel görüş sanat sanat içindir anlayışı. Evet, genel özelliklerim bu. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Şimdi şairlerimden devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar.